Dünyaca ünlü Dikey Marjin Kapatmalı Sabit Protezler kitabı şimdi Türkçe. Protez ile ilgilenen her hekimin bu kitabı okuması önemli bir ayrıcalıktır. Prostodontist ve diş teknikerlerine yönelik bu atlas niteliğindeki kitap, temel olarak dikey marjin kapatmalı protezlerin hazırlanmasını konu almaktadır. Yalnızca bazı bölümler yatay kapatma yöntemleriyle çakışmaktadır ve anlatılan tüm aşamalar doğru bir sonuca ulaşmak için birbiriyle bağlantılıdır. Kitap, tüm yöntemsel aşamaları üç yüz yüksek kalitede renkli fotoğraf sayesinde açık bir şekilde anlatmaktadır. Dikey marjin kapatmalı tekniğin avantajları, ölçü, füzyon testleri ve simentasyon aşamalarında iyi marjinal uyum, kronların yüksek miktardaki retansiyonu, geçicilerin astarlanmasının kolaylığı konularında içeriği bulunan kitaptaki on bir bölümde anlatılmaktadır.